RN Donanım'dan hepinize merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda Samsung'un iki tane amiral gemisini karşılaştıracağız. Bu amiral gemileri Samsung'un S20 Ultra'sı ve yine Samsung'un Note 20 Ultra telefonu olarak geliyor. S20 Ultra'nın fiyatı 10.500 lirayken Note 20 Ultra'nın ise 12.000 liraya yakın fiyat etiketi bulunuyor. Küçük bir intro geliyor, ondan sonra karşılaştırmaya geçiyoruz. Şimdi öncelikle ön taraftan baktığımız zaman iki telefonda da ön tarafta delikli kamera ile geliyor. Bunun yanında yan çerçeve kıvrımlı yani Edge ekrana sahip ve üst tarafta da neredeyse hiç çerçeve bulunmuyor. Arka taraflarına baktığımız zaman Note 20 Ultra'da büyük bir dikdörtgenin içine kameralar sığdırılmış ve bunun yanında flash sensörü de bulunuyor. Arka kapağa baktığımız zaman tekrar arka kapakta yine ön tarafta da olduğu gibi kıvrıltılmış bir kapak bulunuyor. Ve en alt tarafta da Samsung'un yatay şekilde konumlandırılmış amblemi bulunuyor. Note 20 Ultra'ya baktığımız zaman kamera dizilimi daha küçük bir dikdörtgenin içine sığdırılmış. Kameralar burada daha hoş duruyor. Daha böyle dizili bir şekilde duruyor. Bu kamera çıkıntısı biraz fazla, koyduğunuz zaman hissedilebiliyor. Yani sanki telefonun altında bir şey varmış gibi hissettiriyor. S20 Ultra'da da böyle aslında. Arka kapağa baktığımız zaman renklerinin yanında mat bir görünüme sahip bu renkler ve kapak arka taraftan kıvrıltılmış bir şekilde geliyor. İki telefonda hem ön taraftan hem de arka taraftan kıvrıltıldığı için elinize aldığınız zaman daha ince bir telefon tutuyor hissiyatı veriyor. Şimdi geçelim dış tasarımından teknik özelliklere. Dış tasarımda fazla kalmanın manası yok bence. Ekranlarına baktığımız zaman iki telefonun da ekranı 6.9 inçlik bir ekrana sahip. Bu ekranların ekran teknolojisi Dynamic AMOLED olarak geliyor. Bunun yanında QHD Plus ekran çözünürlüğüne sahip olan telefonlarımızda piksel yoğunluğu S20 Ultra'da 511 ppi iken Note 20 Ultra'da maalesef ki bu bilinmiyor. Ekran yenileme hızları ikisinde de 120 Hz. Yani ekran yenileme hızı 120 Hz ne demek? Bize maksimum olarak ekranlar saniyede 120 kare sunabiliyor. Ekran dayanıklılığında S20 Ultra'da Corning Gorilla Glass 6 kullanırken Note 20 Ultra'da ise Corning Gorilla Glass'ın Victus denen bir camı kullanılmış. Son olarak ekranda HDR, HDR10 ve HDR10 Plus iki telefonda da bulunuyor. Bunun sayesinde telefonlardan video, film veya oyun oynarken daha üst düzey bir ekran deneyimi sağlıyorsunuz. AMOLED ekranın olması sayesinde ise sürekli açık ekran yani Always On Display bu iki telefonda da bulunuyor. Bataryalarına geldiğimiz zaman S20 Ultra'da 5000 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Note 20 Ultra'da ise 500 mAh eksik olarak 4500 mAh'lik bir batarya bulunuyor. Şarj çıkışları USB Type-C olarak gelen telefonlarımızda hızlı şarj özellikleri de bulunuyor. S20 Ultra'da 45 Watt'a kadar hızlı şarj özelliği bulunurken Note 20 Ultra'da ise 25 Watt'a kadar hızlı şarj özelliği bulunuyor. Bunun yanında kablosuz şarj da bulunuyor. Kablosuz şarj hem düz olarak hem de tersine kablosuz şarjı destekliyor. Kablosuz hızlı şarj olarak 15 Watt'lık kablosuz hızlı şarjı iki telefonda destekliyor. Şimdi kameralara değinelim. Samsung burada iki telefonda 108 megapiksellik bir kamera kullanmış. Bu kameraların diyafram açıklığı ikisinde de yine f1.8 diyafram açıklığına sahip. Odak uzaklığı ise 26 mm olan bu kameralarımızda OIS yani optik görüntü sabitleyici de bulunuyor. Burada kullanılan 108 megapiksellik sensör Samsung'un ISOCELL Bright HM1 sensör olarak geliyor. İkinci kameralara baktığımız zaman ikinci kameralarda ikisi de yine 12 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip. Tahmin edebileceğiniz gibi bu ikinci kameralar ekstra geniş açı kamerası. Bu ekstra geniş açı kamerası ile 120 derece açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Üçüncü kameralarımız S20 Ultra'da 48 megapiksel ve f3.5 diyafram açıklığına sahip 10x hibrit zoom sağlayabilen telefoto kamerası. Note 20 Ultra'da ise 12 megapiksel değerinde ve f3.0 diyafram açıklığına sahip 5x optik zoom'da 50x dijital zoom yapabilen yine telefoto kamerası olarak karşımıza geliyor. Ön kameralara geçtiğimiz zaman ön kamerada S20 Ultra'da 40 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Note 20 Ultra'da ise 10 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. DxOMark puanları sadece S20 Ultra'nın bulabildim. Note 20 Ultra'nın bulamadım. DxOMark puanı S20 Ultra'nın 122 puan olarak geliyor. Şimdi gelelim video kısmına. İlk önce ön taraftan başlamak istiyorum video kısmında. İkisi de ön kameradan 4K'da 60 FPS videolar çekmenize olanak sağlıyor. Arka tarafta ise iki telefonda da 8K'da 24 FPS videolar kaydedebiliyorsunuz. Bunun yanında videoda ACE desteği de bulunuyor. OIS desteği iki telefonda da bulunuyordu. ACE ve OIS desteğinin olması sayesinde daha stabil ve düzgün videolar kaydedebilirsiniz. Ve son olarak bu video kayıtlarında HDR, HDR10, HDR10 Plus desteklerini de bulabiliyorsunuz. Diğer video kayıt seçenekleri ise 4K'da 60 FPS, 1080p'de yine 60 FPS ve Slow Motion seçenekleri olarak ise 960 FPS, 240 FPS ve 120 FPS olarak seçenekleri bulunuyor.
Comes and goes.
Şimdi gelelim işlemcilerine, yani telefonların kalbinde yatan yonga setlerine. Maalesef ki Türkiye'ye Samsung'un ürettiği işlemci gelecek, yani Snapdragon 865 gelmeyecek. Bu yüzden Snapdragon 865 gelecek diye heveslenmeyin. Samsung'un Exynos 990 işlemcisi kullanılmış. Bu işlemcinin GPU frekansı 2.73 GHz olarak geliyor. GPU üretim teknolojileri 7 nanometre olarak gelen işlemcilerimizde S20 Ultra'da Antutu V8 puanı 523 binlik güzel bir Antutu V8 puanı ile gelirken Note 20 Ultra'da ise bu Bellek olarak 12 GB RAM'e sahip S20 Ultra maksimum olarak, Note 20 Ultra ise maksimum olarak 8 GB'lık RAM'e sahip. RAM tipleri LPDDR5 olarak gelen telefonlarımızda dahili depolama ise minimum S20 Ultra'da 128 GB'lık dahili depolama alanına sahip modeli bulunurken Note 20 Ultra'da ise 256 GB minimum depolama alanına sahip modeli bulunuyor. Dahili depolama biçimleri S20 Ultra'da nedense UFS 3.0'ı kullanmışlar. Note 20 Ultra'da ise UFS 3.1'i kullanmışlar. Hafıza kartı desteği iki telefonda da bulunuyor. Bu hafıza kartı desteklerinin maksimum kapasitesi 1 TB olarak geliyor. İki telefonda oyun konusunda en yüksek ayarlarda 60 FPS desteğini, hatta daha fazlasını belki de verebilir. Kamera olarak zaten DxOMark'ta S20 Ultra güzel bir puan almış. Note 20 Ultra'nın açıklamış fakat bu değere yakın bir değere sahip olduğunu düşünüyorum. Kamera konusunda iki telefonda da sizi üzmeyecek. Zaten Note 20 Ultra'yı Note 20 Ultra yapan kalemi. Eğer kalemini kullanmak istiyorsanız, işinize yarıyorsa Note 20 Ultra'yı alabilirsiniz. Fakat benim kalemle işim yok, kalem benim işime yaramıyor diyorsanız S20 Ultra'yı almanızı öneririm. Hem fiyatı biraz daha ucuz, hem de bataryası biraz daha yüksek, 500 mAh olsa da. Fakat onun dışında birebir bütün özellikleri neredeyse aynı. Yani arasında bir seçim yapacaksınız. Arasındaki kaleme bir de 500 mAh'lik batarya farkına bakabilirsiniz. Şimdi gelelim dış tasarıma tekrardan. Kalınlık olarak Note 20 Ultra daha ince olarak geliyor. Note 20 Ultra'nın kalınlığı 8.1 mm iken S20 Ultra'nın kalınlığı ise 8.8 mm olarak geliyor. Ağırlık olarak ikisi de maşallah bayağı yüksek ağırlıklara sahip. S20 Ultra 220 gramlık bir ağırlığa sahip. Note 20 Ultra ise 208 gramlık bir ağırlığa sahip. Gövde malzemesi kapakta cam kullanılmış. Çerçevelerde ise S20 Ultra'da metal kullanılırken Note 20 Ultra'da ise alüminyum kullanılmış. 5G desteği maalesef ki iki telefonda da bulunmuyor. Keşke 5G desteğini bu iki telefona koysalardı fakat 5G desteği maalesef ki ne S20 Ultra'da ne de Note 20 Ultra'da bulunmuyor. Telefonları açtığınız zaman içinden Android 10 ile çıkıyor ve Samsung'un One UI 2.0 ile çıkarken S20 Ultra, Note 20 Ultra ise One UI 2.5 ile çıkıyor. Wi-Fi 6 desteği iki telefonda bulunuyor. Bunun sayesinde eğer modeminizde Wi-Fi 6 desteğini size sunuyorsa hızlı bir şekilde internet alışverişi yapabiliyorsunuz. Bunun yanında NFC desteği iki telefonda da bulunuyor. Bluetooth versiyonları 5.0 olarak gelen telefonlarımızda kızılötesi sensör maalesef ki bulunmuyor. Şimdi gelelim ses çıkışlarına. Burada hem hoparlöre bakalım hem de 3.5 mm'lik jack girişi var mı diye bakalım. İkisinde de stereo yani çift hoparlör bulunuyor. Fakat ses çıkışları USB Type-C üzerinden sağlanıyor. Yani bu ne demek oluyor? Telefonlarımızda 3.5 mm'lik jack girişi bulunmuyor. Suya dayanıklılık iki telefonda da bulunuyor. Telefonlara suya dayanıklılık seviyesi IPX8 olarak geliyor. Toza dayanıklılık da bulunuyor. Yine iki telefonda da IP6X sertifikası ile karşımıza çıkıyor. Parmak izi okuyucu telefonda bulunuyor. Bu parmak izi okuyucu ekran içinde bulunuyor. Ultrasonik sensörle ekranın içinden parmak izini okuyabiliyor. Şimdi SIM kartına baktığımız zaman S20 Ultra'da iki tane SIM slotu bulunuyor.
Note 20 Ultra'da 3 tane slotu bulunuyor. Eğer S20 Ultra'da bir tane hafıza kartı kullanacaksınız, bir tane SIM kartından vazgeçmeniz gerekiyor. Fakat Note 20 Ultra'da böyle bir şey gerek yok. 2 tane SIM kartın yanında bir tane de micro SD slotu bulunduğu için bunun sayesinde rahat bir şekilde hafıza kartınızı kullanabiliyorsunuz. Burada Samsung'un iki tane amiral gemisini karşılaştırdık. Aralarında neredeyse hiçbir fark bulunmuyor. Fakat keşke bizim de ülkemize Snapdragon 865 ile gelse bu telefonlar. Maalesef ki bu telefonlar hiçbir zaman Snapdragon'la gelmeyecek. Belli bölgelerde Snapdragon 865 ile satılacak. Emin olun ki Snapdragon 865 işlemcisi bunların içinde bulunan işlemcilerden daha iyi. Kaleme ihtiyaç duymuyorsunuz ve 500 mAh'lik batarya gözünüzden çıkartıyorsanız Samsung Galaxy S20 Ultra'yı alabilirsiniz. Fakat kaleme ihtiyacınız varsa kalemi kullanıyorsunuz, Note 20 Ultra'yı da alabilirsiniz. Yani kesinlikle sizin tercihiniz. Ben size arasındaki farkları anlattım. Video buraya kadar dostlarım. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.